Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Kabım burada. Şimdi ilk önce boraksımızı hazırlayalım. Mavi slime yapacağım maalesef ki. Bir yıldan beri şey duruyor. Biraz dökelim. Suya döktüm. Şimdi biraz döktüm bundan. Karıştırıyorum. Elimi batıracağım. İyice şey yapalım. Çok terledim. Dışarıdan geldim ama hava sıcakmış. Hatta ilk önce tıraş köpüğümü dökeyim. Oo, çok güzel. Tamam, döktük. Hmm, şimdi alalım. Yani çok açık renk olacak çünkü tıraş köpüğü olduğu için. Ben kaşık almadım. Babaanne, bana kaşık verebilir misin?
Eylül var ya.
Ben önceden almıştık.
İşin gücün yok, şu seleyim kaldı.
Video çekiyorum. Evet. Slime'ımı döktüm. Şimdi biraz karıştırayım. Şunu şöyle koyayım hatta annemin var. Karıştırıyorum. Çok güzel görüntü var. En son size göstereceğim ama şuna bakın, çok tatlış. Ay çok güzel mavi oldu ya. Şuna bakın. Oh, çok güzel oluyor. Şimdi şeyimizi dökelim. Hı hı. Hı. Çok döktüm. İnşallah tutar arkadaşlar. Yoksa ağlarım. Hı hı. Oh, tutuyor. Ay, çok güzel. İyice karıştıralım. Ele geçelim. Aa, çok tatlış diyeceğim de. Çok şey oldu. Pofidik. Neyse. Şöyle şöyle koyalım. Köpük koymadım ya. Köpük koysaydım çok güzel kokardı. Maalesef ki sim almak istedim ama annem almadı.
Arkadaşlar elime şey dökeceğim. Elime yapışıyor. Elime biraz dökeyim. Ay çok güzel. Şöyle. Arkadaşlar bir saniye. Ay çok güzel oldu. Rengine bakın şuna, aşık oldum. Çok az malzeme var. Neyse. Kötü kokuyor. Kokusunu hiç sevmiyorum ama oynaması çok güzel. Oynaması kadar zevkli değil kokusu ama olsun. Neden bu kadar yapışkan oldu acaba? Kaşığı temizleyeyim. İyice temizleyelim kaşığı. Alıyorum slime. Evet. Şimdi bir saniye arkadaşlar, ben burayı güzel... Ay çok eşya var. Ben burada biraz eşyaları e, başka yere koyup geliyorum. Elim. Arkadaşlar şimdi biraz eşyalarımı kaldırdım. Biraz daha dökeceğim. <gasps> Çok döktüm. Aa, gerçekten çok döktüm arkadaşlar. Uuu, slime'ım çok kötü oldu. Çok döktüm. Ay, çok güzel olmuştu ya. Ama kıvam, evet alıyor kıvamı. Aldı. Çok korktum arkadaşlar. Ama dur, şurası çok şey oldu. Boraks döküldü. Şimdi ben peçete alıp geliyorum. Burayı sileceğim. Arkadaşlar peçeteyle silelim burayı. Bak da çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ay saç var. Çok pofuduk ama burası ıslak diye koyamıyorum. Arkadaşlar ben en iyisi burayı bayağı bir toparlayayım. Öyle. Arkadaşlar slime'ım çok güzel oldu. Ama elimde çok durdu. Dur. Şöyle biraz sileyim. Aa, elime yapışıyor.
Şunu içinde biraz kaldı arkadaşlar. Onu dökmeye çalışıyorum. Elim yapıştı şaka gibi. Ya bu kadar yapışkan slime olacağını hiç düşünmüyordum. Hayır. Şöyle. Evet arkadaşlar, video çok uzadı. <laughs> Ama çok güzel. Çok pofidik oldu. Arkadaşlar çok güzel slime. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öptüm. Bye.